Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kedimizi aldık, eve doğru geliyoruz. Annemler şeydiler, eczanedeler. Ben de arabada kedimle duruyorum. Kedi iç ve dış parazitleri, bu arada kutusu burada. İç ve dış parazitleri yapılmış. Arkadaşlar sekiz dokuz ay sonra oraya gidip kısırlaştıracağız. Bu arada belediyenin şeyi olduğu için eski e, bedava yapıyorlar falan. Aşısını, iç dış parazitlerini ve kısırlaştırmasını şey yapıyorlar, kızmış. Yani bilmiyorum arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Eve gidelim bakalım ama balkonda durması gerekiyormuş. Ee, ay çok güneş vuruyor. Çünkü arkadaşlar kedimiz burada. Görünmüyor değil mi? Arkadaşlar merhaba de. Çok tatlı. Arkadaşlar ay. Bir defa kedim oldu. Annemler hala eczanede mi? Ben inanamıyorum ya. Hala eczanedeler. Göstermeyeceğim eczane. Çünkü reklam yapmış oluruz. Bakın. Güzel. Bu ne? Ha, dedektörmüş. Çok saçma sıkıyor. Gördünüz mü? Şey sıkıyor. Ah, elim çok ağrıdı. Şey gibi sıkıyor bakın. Gördünüz mü? Öyle sıkıyor bak. Burada saçım çok dağıldı, ben ne biliyorum. Ya annemler bir türlü gelemedi ya. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Ay.